Sevgili dostlar, son zamanlarda e, hastalığın fazlalaştığı dünyada, Türkiye'de, ilçemizde Kula'da da e, görüyoruz ama e, ilçe kaymakamımız Sayın Kemal Duru esnaf e, denetiminde e, sağ olsun beni de e, mekanımı da ziyaret etti. Bu hastalığa e, takiben biz de ne yapabiliriz, nasıl bir katkıda bulunabiliriz diye benden bir türkü eser rica etti. Ben de biraz kendime zaman ayırdım. E, Kaymakam Bey'im e, adına ve Kula halkı adına bir şeyler karalamaya çalıştık. İnşallah e, maske, mesafe, hijyenimize e, dikkat ederiz. E, onun için kendilerine öncülük yaptığı için ilçe kaymakamımıza da buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Teşekkür ediyorum kendilerine. Maskemizi takalım, kurallara uyalım. Uymayan halkımızı birlikte uyaralım. Uymayan halkımızı birlikte uyaralım. Toplum sağlığın için mesafeli duralım. Her şey düzelir inşallah, sabırlı olalım. Her şey düzelir inşallah, sabırlı olalım. Takalım maskemizi, kurallara uyalım. Toplum sağlığın için mesafeli duralım. Toplum sağlığın için mesafeli duralım. Esnaf, memur, köylüm verelim el ele. Tak maskeni dostum, bana bir şey olmaz deme. Tak maskeni dostum, bana bir şey olmaz deme. Korona denen illet düşürmesin acile. Kapılmayın dostlar, asla rehavete. Kapılmayın dostlar, asla rehavete.
Dünyayı sardı virüs denen bu illet. Örnek olduk dünyaya, bu ne yüce bir millet. Örnek olduk dünyaya, bu ne yüce millet. Kırmızıya dönmesin kulum sen dikkat et. Rehavete kapılma, sağlığına dikkat et. Rehavete kapılma, sağlığına dikkat et. Maskemizi takalım, kurallara uyalım. Toplum sağlığı için mesafeli duralım. Toplum sağlığı için mesafeli duralım. Takalım maskemizi, kurallara uyalım. Toplum sağlığı için mesafeli duralım. Toplum sağlığı için mesafeli duralım. Ee, Bizler de halkın bir önder e, sanatçıları olarak şimdiye kadar e, bütün müzisyen sanatçı arkadaşlarımız da korona ile ilgili bir türü, bir sürü eserler yazdılar. E, malum Sağlık Bakanımızın ve sağlıkçılarımızın elinden geldiği kadar yaptıkları hizmetlerden dolayı bizim de katkımız olsun diye tüm e, sanatçı ve müzisyen arkadaşların e, halen daha bir şeyler yazmalarını e, istirham ediyorum, bekliyoruz. E, nasıl e, bu illetin önüne geçebiliriz, nasıl bizim de bir katkımız olur diye bazı arayış içindeyiz. E, temizliğimize ve hijyenimize dikkat edelim. Maskemizi, mesafemizi koruyalım. Sağlıklı kalın.